Selam arkadaşlar, ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar iki bin on dokuz yeni yıl kasası açacağız. Arkadaşlar içeriği kötüydü, ben bir ara açmıştım. Şimdi, e, otuz altı adet var. İnşallah güzel bir şey çıkartacağız umarım ki. E, onun dışında arkadaşlar, e, şu an telefondan duyuyorsunuz sesimi. Mikrofonu kullanmayacağım artık. Yeni kulaklığım gelene kadar garantiye gönderdim. Hala gelmedi. yirmi gün içerisinde falan gelecek. Daha beş gün falan oldu. on beş gün falan. Artık idare etmeniz lazım bu telefon sesiyle. Ee, onun dışında hiç uzatmadan, e, bu da şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Destelerde yirmi adet gümüş destem var arkadaşlar. Ee, bu videonun altına, e, sunucu yazın. Mesela sunucu on beş, sunucu kırk beş. Herkes birer tane yazarsa, e, video çekeceğim tekrardan bunun açılımı ile ilgili. E, sizin dediğiniz sunucularda açacağım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hemen ilk başta kasadan başlamak istiyorum. Sunucu on yedideyim, benim uğurlu rakamım. İnşallah bir tane güzel bir şey. iki milyon Z P çıkarsa çok güzel olur. Hadi aslanım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ve binle başladık. Sonra hemen, e, Pro bire gitmek istiyorum. Pro bir. Hatta şöyle rekabet birde açacağım ilk başta. Evet. Rekabet bir. iki bin beş yüz güzel. iki milyon istiyorum ya. iki milyon. Rekabet üçe gidelim bir de. Kasalar. Hadi bakalım. Böyle değişik değişik şeyler de açalım. beş yüz X P kötü. Bir tane daha açalım. iki bin X P. iki milyon zannettim. Ha, level atladık. dört bin. Bir tane daha. Burada nedense çok açasım geliyor. Evet. Evet, level atlamışız burada. Hediye falan verdi. Her neyse. Sonra Pro bire gidelim. Pro birde belki güzel şeyler açalım. Burada beş tane açacağım. yirmi beşe kadar. Yüzlü materyal iki adet. Kötü. Hadi iki milyon Z P. beş yüz X P kötü. Yüzlü materyal bir adet. Şöyle, şöyle bir buk muk bir şeyler yapalım belki. Ama bana çıkmaz bir şey ya. Bana hep, hep kötü çıktı bu zamana kadar. iki milyon X P, yüzde on beş şans hastaydı. iki adet çok güzel. iki milyon X Z P yirmi bin. yirmi bin de güzel. Abi iki milyon bir tane ver. Bir tane, başka bir şey istemiyorum. Bir tane. Bak bunu vereceğine Z P versen daha karlıyım. Çok açtık biz burada. En iyisi gidelim sunucu yirmiye. Sunucu yirmi. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım ki güzel bir şeyler çıkartırız ya. Hadi aslanım, güzel bir şey. Bir tane daha açalım. Çıkmayacak abi. yüzde yüz eminim. Eminim ki çıkmayacak ya. Çok üzülüyorum ya. Sunucu altmış altıya gitmek istiyorum. Desteler hadi aslanım. iki bin X P yeter artık ya. on bin zula parası güzel. bin. Burası da battı. Sunucu kaç açsak acaba? Sunucu birde açalım.
Şöyle yapıyorlar ya bazen. Daha güzel şeyler çıkıyormuş gibisinden. Ama bir işe yarayacağını zannetmiyorum. bin çıktı. Bir tane daha açalım. yüzde otuz şans arttırıcı. Bu güzel. Bir tane iki milyon. Bir tane ya. bin çıktı. Allah kahretsin senin gibi kasayı. Evet. Pro, Klan dörtte açmak istiyorum. Bir tane de Klan dörtte açalım. yirmilik materyal. Allah belanı versin senin gibi kasanı. on çıktı. üç bize çıkmaz abi. İmkansız ötesi imkansız. Bir tane çıksın lan. Bir tane, başka bir şey istemiyorum. Yemin ediyorum başka bir şey istemiyorum ya. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey gelmiş. Mesela bundan alıyorsunuz. yüz tane alınca yüz tane de hediye veriyor. Mesela yüz tane aldım, yüz tane de hediye veriyor gibisinden güzel olmuş bence. Çok müthiş bir şey. Bir de şunun kasanın oranı düşmeseydi, biz zamanında açsaydık çok iyi olacaktı. Hadi aslanım lütfen bir tane iki milyon. Biz ne yapalım biliyor musun? Şöyle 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 bayağı bir gezelim. Ee, kaçta açalım, kaçta açalım. Şu an elli dört diyorlardı. elli dört aklımda kalmış bak. Aa yapma be. Bunda e, otuz birde açalım bakalım belki. on birde açacağım bir tane de. on bir ayın sultanı falan var ya. yirmilik materyal. Keşke açmasaydım burada. on bir ayın sultanı şu anda bu sunucuya giriş yapılamıyor diyor. Heh, şimdi girdik. Hadi aslanım, on bir ayın sultanı yirmi bin. Çok iyi, bir tane de açacağım. dört bin. Neyse burada açalım hepsini. Yok açmayalım, vazgeçtim. Vazgeçtim, çok kötü. Çıkmayacak arkadaşlar. Vallahi yemin etmek istemiyorum, belki çıkmaz ya. üç tane kaldı. İmkansız. beş yüz X P çıktı. Son kasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yardım et. Lütfen iki milyon Z P hadi. yirmilik materyal hiç çıkmadı. Arkadaşlar yüz on yedi bin topladık toplamda. Yani zarar ettik ama e, en azından ekstraları birer haftalık dizelim. Hatta devam edelim videoya. Ekstra dizelim. İlk başta benim yapacağım şey şu ekstralara gelip birer aylık dizsem kötü. En iyisi on beşer günlük mü dizsek? Şundan alacağım garanti zaten. on beş günlük bundan yapalım. Bir de on beş günlük bundan yapalım. Onun dışında bir iki hızlı doldurmaya ee, hızlı doldurma ne almışız biz? Tepme azaltıcı, hızlı doldurma. Tepme azaltıcı alalım. Sonra hızlı doldurma alalım, kesinlikle yarıyor bunlar işe. Hızlı ateş alalım bir de. yedi artı yedi diyor.
Evet, yedi artı yedi. Bayağı bir dizdik. altmış bine on beş günlük dizdik bence yani. İdare eder. Bakayım ekstraları fulllemiş miyiz? Aynen öyle, fullledik. Artık on, on altı gün boyunca ekstramız var. Karaktere gerek yok. Bu arada A U G'a geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ne diyorsunuz siz? A U G'a geçsem mi acaba? Yoksa Ç takmalıyım. Bilmiyorum, A U G güzel geliyor ya. A U G sevmiyordum ama. M dörtte şöyle bakalım M dörtte nelerimiz varmış. Bir dakika, neredesin M dört? Heh. M dörtte arkadaşlar desenim var. Üst eklentim, her şeyim şeyli ama A U G'da arkadaşlar hasarı falan yüksek olduğu için seviyorum A U G'u yani. F N F'lim de iyi. F N F'li alırız ya, önemi yok o kadar onun. Onun dışında bakıyorum şöyle neye gün basabiliriz? Evet, A U G'da da böyle bir şeyler var işte. Galatasaray desen üst eklenti, alt ön eklenti, araya değiştirici var. Susturucum olsaydı A U G'da çok güzel olacaktı da susturucusu yok ya, lanet olsun ki. Evet, şey tak da güzel. Bora'yı geç. Fatih'i geç, bunu geç, bunu geç, bunu geç. Glock idare eder. M doksan üç R'yi kullanmak tarzındayım arkadaşlar. Ben şimdi A U G mu alsam M dört mü bassam? A U G yani A U G vurduruyor ya, şey yaptırmıyor. Mac bu arada şeyim de var. M altı elli üçüm de güzel ha. Şöyle bayağı bir dizmişiz M altı elli üç falan. Full yani de. Bana siz olsanız arkadaşlar A U G mu dizerdiniz? Yani A U G'da kötü şeylerim var ama A U G'un gücü yüksek. Bu da full set. A U G dizelim abi. A U G alalım. Gelin abi A U G alalım. En mantıklısı A U G. Çünkü oynatmasa bile alıyor. Bir de bir şey alacağım. Ee, yedi günlükte bundan alacağım. on dört günde bundan. Uzatalım şimdilik. Kafamız rahat olsun. Hmm, ve de bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Nerede? A U G alacağım ya. A U G'a döndüm arkadaşlar. Hasarı falan gayet güzel. Satın alalım. A U G. Satın aldık. Bir de arkadaşlar A U G'a artı basalım bu videoda da çok güzel bir var. Bayağı bir combo yaptık ya. Belki bir oyunda atarız. yüzde altmış ya, korkuyorum ya. Bir tane bassak mı? Bence geçer artık. iki artı iki. Doldurma süresini eksi iki azaltıyormuş. Yuh. Şaka yapıyorsun değil mi? Abi bu oyun şaka gibi ya.
Her neyse. Arkadaşlar şimdi bir tane herkes teke girdik böyle e, şey olarak. E, şey diyeceğim arkadaşlar bu arada benim mouse'un altındaki sensör havaya kaldırınca böyle bazen şöyle falan yukarı gidiyor arkadaşlar. E, onun için mouse'u değiştireceğim en yakın zamanda. Baksana abi A U G'un mermileri gidiyor. A U G keşke full set olsa ya. Lanet olsun ki set değil işte. Bir dakika. Şurada ses var sanki. Abi A U G'un mermileri gidiyor ya. Yani M dördü çok seviyorum ama A U G bütün kullandığı e-sporcuların kullandığı silah aynen. Adamda A U G'a transform desem falan var. Gayet güzel. Bizim A U G'umuz iyi de işte. Gördün mü abi hemen öldürüyor, affetmiyor. Şuradasın. Yapma hocam. Görmüş adam zıpladı ya. Onlar demişler. Aleykümselam bu arada. Hayırlı Ramazanlar herkese bu arada arkadaşlar. Hadi bakayım. Siz beni orada vuramazsınız. Ya A U G güzel ha. otuz üç mermim var bir de çok iyi. A U G'a döndüm arkadaşlar. A U G oynatıyor ya. Harbiden oynatıyor. Ben M dörtte boş yere zaman kaybediyorum. Mermisi gitmiyor M dördün. Gitmiyor. Kullanabilen varsa helal olsun ya. Ben bir ara kullanıyorum. Bazen kullanamıyorum. Bir tuhaf. A F K'yı vuralım. Ölsün bayağı be. Bir de kuantum falan olsa buna var ya, uf felaket olur. Yapma. Soldan öldüm. O öldüremezdi önümdeki de neyse. on üçe beş gidiyoruz. Gayet güzel. Hocam bana selam vermediğin için seni öldürmek zorunda. Baksana abi gidiyor. Kafaya gidiyor. Bunu arkaladık. Bunu saymıyorum. Evet öldüm büyük ihtimalle. Evet. Mermisi gittiği için avantajımız fazla. Evet çok güzel ya. Ben A U G'u beğendim şahsen. A U G'u adamlar beni nasıl vuruyor diyorum. Mermisi gidiyor ki A U G'un. Şöyle arkalıyoruz. Yapma. Onu da alsaydık güzel olurdu. dokuzlu combo gayet güzel. <clears throat> Evet şuradasın. Evet öldük. Desert Eagle. Bugün Desert Eagle'da atmışlar bu arada şey. Zula oyun. Zula bak. yedi artı yedi yapması çok hoşuma gitti. Bak helal olsun. Tebrik ediyorum oyunu. Yemin. Yani bir, mesela şu an biraz daha avantaj sağladı bize yani. Mesela materyallerde artı bir. Mesela beş yüzlük materyal alıyorsun. Bir tane de hediye veriyor. Bence çok güzel bir şey yaptı Zula. Yani ucuzlamasında ucuz yani ucuzlaması yerine böyle bir yöntem getirmişler. Bu da olabilir. Adam bize el atmaya çalıştı ama neyse. Burada lazeri kapatıp oynayalım ya. Evet, nereden bana sıkıyorsun hocam? O bana gelecek büyük ihtimalle. Geberdi. Evet, gördüm seni bebek.
Abi şu Colt da çok işe yarıyor ya bu arada. Yapma be. Çok her taraftan adam çıkıyor. Şu Galatasaray destesiyle oynuyorum. yirmi altıya dokuz gayet güzel. Şu anlık iyiyiz. Hadi bakayım. Şu anlık iyi. Evet. Artı bir artı. Bizde de artı bir var bu arada. Mermi avantajı fazla. Biraz hızlı. Artı iki basamadık ya, ona çok üzüldüm ya. Bak abi bak, mouse döndü arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle yukarı gitti. İşte o beni ayar ediyor. Bir de korkuyorum kaldırmaya mouse'u. Kaldırınca hep böyle oluyor. Ondan sonra bana diyorlar ki abi sen kötü oynuyorsun vesaire vesaire. Abi mouse'u kaldıramıyorum ki. Ben mouse'u şöyle çok küçük hareketlerle çeviriyorum. Zor çeviriyorum. Mouse değiştireceğim kesinlikle. Mouse'un bir suçu yok arkadaşlar. Ben altına su damlattım herhalde. Buhar oldu. Hocam senin şu silahı alabilir miyim ya ödünç? Baksana abi. Çık bebek. Otomatik şey nişangahı var bunun. Abi bir kere daha önümde doğdun. Hadi be. Kafa oynadı direkt, güzel. yetmiş bir canı kalmış. Öldük büyük ihtimal. Hocam yapma ya. Şu bize alttan yazıyor Ece ne? Bir saniye kanka. Sana selam olsun buradan da. Yapma. Aha. Yok kanka, dört Imperial demiş. Evet. <clears throat> Silah gayet güzel ama oy adam direkt kafaya çalıştı ya. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Hocam selamun aleyküm. A F K kalmasan çok sevineceğim. Kafa gitmedi lan mermisi. Oğlum ya. Yapmayın beyler, yapmayın. Abi her taraftan adam geliyor işte. Bundan da nefret ediyorum işte. Şey oynamak istemiyorum. Sniper oynamak istemiyorum. Sıkıldınız diye biraz değişiklik olsun yani. Evet sen öl bakayım hocam. Başka var mı? Şuralarda falan olabilir adam. Evet. Öldün. Bir tane daha vardı sanki orada. Yokmuş. Eşref dayı gördüm sanki böyle bazen. Gözlerimiz. Hadi bakayım sen de öl bakayım bebek. Hadi bakayım. Gelin abime. D F şarjı spot. <laughs> Bak abi bot yazanlardan bir tanesi. Kardeşim sende artı altı var, sen daha oynayamıyorsun yani. Şimdi tava bastırma bana. Tamam A F K kaldın iki üç el ama.
Onda o kadar şeysi yok. Bir artı altısı var. Laf etmeye gerek yok ama yapacak hiçbir şey yok orada. Ben adam geldiğini düşünmedim ya. Şarjör değiştirdim. Olsun olsun, no problem. Benim kilimi çaldı buradan, her neyse canınız sağ olsun. Ha, öldüm. Adam su kaldırınca şöyle saçmalık yapıyor. Bazen oluyor. Her seferinde olmuyor arkadaşlar. Korkuyor insan yani kaldırmaya mouse. Kontrolüm bende değil yani. Hadi bakalım, öldük mü? Yapacak bir şey yok abi, ben mermi değiştirme alışkanlığından kurtulmam lazım. Bir ara hiç mermi değiştirmezdim. Sonra hep mermisiz yakalanırdım adamlara. Bundan sonra alıştım. Şimdi de çok çabuk değiştiriyorum. Hadi bakalım. Biraz ayıp oldu ama yapacak bir şey yok. Ses kasılmıyor arkadaşlar. Size fazla ses gelebilir, oyunun sesi vesaire duyabilirsiniz ama bu kulaklıkta ya güzel. Bravo bravo. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Altta adamlar var. Hadi bakayım sen de. Aha, burada bir tane adam doğdu. Yok lan, solda doğdu. Bak ters taktım büyük ihtimal kulaklığı. Sağdan duydum çünkü onun sesini. altmış bire otuz gidiyoruz. Şu an iki K D ile oynuyoruz. Gayet güzel. Hadi bakayım. Arkamdan gelen vardır illaki. Derken öldük. Ama varmış. Evet. Hadi bakayım. Yapma ya. Evet arkadaşlar, bakın Jarrus bossunuz klanca yazmış ya. Kardeşim şimdi taba basıyorum. Yani kimin bot olduğu ortada yani. Ne diyeyim ki? Artı altın var, oynayamıyorsun. Yapacak hiçbir şeyin yok senin. Sonra bana botsun diyor. Klanca botsun. İşte boş konuşanlar böyle işte. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Evet. Ya şimdi ben arkadaşlar şu mouse'u bahane etmek istemiyorum. Sonra bana diyecekler ki mouse'u bahane ediyorsun. Şimdi mouse mu bahane oldu vesaire. Bak vurunca bak gene diyorum ki bak adam vurmama rağmen diyorum ki arkadaşlar mouse'u kaldırınca sensörü sıkıntılı. Bahane olmasına değil.
Ya bazen şöyle yukarı falan gidiyor. Hatta dün montaj videosunda favelada adama bıçak atarken mouse sapıttı. Yani tam vuracağım adama bıçağı. Yapma, vuramadım ya. Bak bu sefer vuramadım mesela. Tamam. Ama dediğim gibi işte. Yani çok tuhaf. Zaten ben şunu ikna etmiyorum ki arkadaşlar. Oyunda e-sporcuyum ya da çok iyiyim bir şey demiyorum ki. Yapma. Oyunda iyi olduğumu iddia etmiyorum arkadaşlar. Yani e-sporcuyum vesaire demiyorum. Ha, beğenmeyen izlemez, o kadar basit. Ama şurayı smokelayalım bari o adam gelmesin ya. Evet, yetmiş üç vurmuş. yetmiş dört vurmuş, gayet güzel. Ben onu bir vurayım da nerede? Buraya gidiyor. Arkamda bir adam sıktı sanki. Hadi bakalım. Öyle değil böyle vurulur dostum. Bir de ben taarruz oyuncusu değilim. Taarruzla oynamayı istiyorum. M dört de kötü bir silah ya yani. A U G'un mermileri gidiyor gene yani. İstediğin yere atıyorsun. Arkamda adam var ama orada da var. Neyse, aa, öldük. Ya her taraftan adam geliyor. Yapacak hiçbir şey yok. Neyse şu gümüş deseni alalım. Bari birinciliği olalım da o adama vermeyelim ya, dur. Evet, öldük büyük ihtimal. Güzel güzel güzel. Evet. Evet, seksen iki vurmuş. Dur dur, birinciliği vermemem lazım ben o adama. Sonra bir de artı altı ile oynayamadığını görsünler. Ha, bende de artı altı olur, ben de oynayamam. Çünkü alışmam lazım arkadaşlar. Her tarafta adam var. Şuraya baksana. Evet, sen de bakayım. Ve de ben arkadaşlar bu oyunu e, sadece video için giriyorum ve de yayın için giriyorum. Yayın için de girmiyorum artık. Arkadaşlar günde iki, bir video çekip çıkıyorum, yemin ediyorum. Bana bot diyor yani. Yani garip. Yani yedi yirmi dört oynuyor, artı altı ile oynuyor. Yani var böyle konuşanlar var. Evet, her neyse onlarla buradan Buradan selam yollayacağım onlara. Evet. Güzel. seksen sekiz seksen sekiz. Hadi bakayım şu birinciliği vermeyelim. seksen dokuz seksen sekiz öndeyiz. Tamam güzel. Yapma ya. Bu adamın arkası önünde nasıl doyuyorum? Şansa bak. Tamam ölmüş tamam. Hadi bakayım sen de öl. doksan doksan bir. Birinciliği ver. Hep bu adamın önüne çıkıyorum ya şansıma. Ha bak şöyle yorum yapanlar var. Abi aim'in biraz kötü, geliştirsen iyi olabilir diyor. Yani böyle yorumlara amenna ya. Şunu diyemez. Bak şöyle bir yorum yok. Botsun oyunu bırak çekme video vesaire diyemez. Yani seni ilgilendirmez kardeşim, anladın mı? Ben burada videoda sana saygılı söylüyorum ama karşıma çıkma yani video dışında, onu söyleyeyim sana. Yapma yapma. <clears throat> doksan beş hadi şu birinciyi alalım. Yapma dur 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 bırakma. Ölüyordum, bir can kaldı. doksan altı. Öleceğim büyük ihtimalle de öyle rushlıyorum. Şuraya bir bomba atacağım. Yapacak hiçbir şey yok. doksan altı doksan altı. Dur adam bulamıyoruz. Bu adam da hep bombayla canımızı azaltıyor. O adamı vurmam lazım. doksan sekiz. Evet tamam. İkinci olduk, olsun, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şöyle bir yorum yok. Sen oynama bu oyunu. Botsun. Ya botsun diyebilirsin amenna. Onu an, tınlamıyorum artık. Şöyle bir şey yok arkadaşlar. Oyun oynamayı bilmiyorsun, çekme videosun. Çekme videosun diyemezsin. Oyun oynamayı bilmiyorsun dersin kardeşim. Yani o zaman izlemezsin beni, o kadar basit ama sen bu oyunu oynama, çekme videosun diyemezsin kardeşim. Senin hakkın yok buna. Yani e, kötü oynuyorsun diyebilirsin. Amenna, öz yorumundur sen. Ben günde zaten bir saat, aha bir saat oynuyorum. O da video çekiyorum. Bazen tutuyor, bazen tutmuyor. O şekilde hani yedi yirmi dört oynamıyorum, üç saat oynamıyorum. Silahlarım o kadar iyi değil. Tamam şimdi biraz ekstram var falan, idare ediyorum yani diğerlerine göre ama dediğim gibi yani yorum yaparken buna dikkat edin arkadaşlar. O kişilere söylüyorum özellikle. Evet krom az çıktı ya. Krom keşke biraz daha fazla çıksa.
Hatta burada bize Furkan diye birisi abone olmuş. Teşekkür ediyorum. Şunları açayım seri bir şekilde. Açtım. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yarın saat on yedi, on yedi sıfır sıfırda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada arkadaşlar canlı yayınlarımız yok kırk gün boyunca. kırk gün sonra patlama yapacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.